Bir insan Allah'ı Allah'ın kendisini tanıttığı gibi tanımak yerine Allah'ı kendisi tanıtmaya kalkarsa, Allah'ın hüccetleriyle yetinmek yerine kendisi hüccetler ortaya koyup Allah'ı ispat etmeye çalıştığı zaman Cehm b. Safvan'ın başına gelen kaza geliyor ki bunun başka örneklerini de anlatacağım ilerleyen derslerde. Bir, bu ortaya koyduğu hüccet Allah'ın sıfatlarını iptal etmeye neden oluyor. İki, koyduğu hüccet Allah'ın ortaya koyduğu hüccetleri iptal etmeye neden oluyor ve sebebiyet veriyor. Onun için Kur'an-ı Kerim'in bu iki tane emri var. Bunun ne kadar önemli olduğunu Cehm b. Safvân üzerinden görüyoruz. Bir, ve en tekulu alallahi ma la ta'lemun. Yani Allah bazı şeyleri haram kıldı diye sayıyor. Biri de Allah hakkında bilgisizce söz söylemektir. Bunu anlatmıştım zaten. İki, Allah hakkında فَلَا تَضْرِبُوا لِلّٰهِ الْأَمْثَالَ. Allah hakkında misaller vermeye kalkmayın. Çünkü اِنَّ اللّٰهَ يَعْلَمُ وَاَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Neden Allah hakkında misaller vermeyeceğiz? Çünkü biz Allah'ı ihata edemeyiz. Sen ancak gördüğün, duyduğun, kıyas edebileceğin şeyleri birbirine misal verebilirsin. Yani bir misal, mesela ağaç misali üzerinden başka bir şeyi anlatabilirsin. Neden? Çünkü ağacı da görüyorsun, onu da görüyorsun. Uygun olabilir bu misal. O olmayabilir. Ama sen gaybi bir konuya şehadet aleminden misal verdiğin zaman doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Ama yanlış olduğunda ne oluyor? İşte Cehm'in başına gelen musibet insanın başına geliyor. Günün sonunda kendi koyduğun usul kendi dinini altına alıyor. Senin usulün altında din eziliyor bu defa. Sen koyduğun usulle dinin üstüne çıkmış oluyorsun. Bunu da özellikle belirtmek istedim. Daha şeyi önemlisi mutlaka bunu edinin diyeceğim. İmam Osmân b. Saîd ed-Dârimi'nin yazmış olduğu Er-Raddu alel Cehmiyye kitabı. Bu kitabı mutlaka edinmenizi öneririm size. Bu kitap çok önemli şeyler. Fikri anlamda red verirken bu kitabın tamamlayıcısı. Yani bu okumuş olduğumuz İmam Ahmed'in kitabının tamamlayıcısı. Aynı alimin ikinci bir kitabı daha var. O da Bişr-i Merisi'ye vermiş olduğu reddiye kitabı. Er-Raddu alel Bişr-i Merîsî, Nakd diye de geçiyor bu kitap. Bu kitabı da aynı şekilde edinmenizi, kütüphanenizde bulundurmanızı, hatta mümkünse okumanızı size şey yaparım. Okumanızı öneririm size.